Şöyle ilerliyoruz. Öncelikle bize danışan yatırımcılarla iyi bir iletişim kurmaya çalışıyoruz. Ben hep söylüyorum, önce karşı tarafı çok iyi dinlemek lazım. Bu anlamda başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Karşı tarafı çok iyi dinliyoruz, anlıyoruz ve ne istiyorsa ona göre bir yatırım planlaması çıkartıyoruz. Çıkarttığımız yatırım planlamasında biz satışımızı yaptık, sonuçta vedalaşacağız, hoşça kalın değil. Bu bir iş arkadaşlığı, hayat arkadaşlığı, bir evlilik gibi tanımlayabilirsin. Yani müşterimizle, yatırımcımızla bir araya geldikten sonra, her şeyi anladıktan sonra doğru yatırıma teşvik ediyoruz. Aslında yaptığımız şey bu. Ve sürecin devamında da yatırımıyla alakalı başka ona nasıl bir katkı sağlayabiliriz? Neler yapabiliriz bununla karşılıklı olarak? Çünkü yatırımcı önemli. Yatırımcı sadece bir defa yatırım yaptı ve ondan sonra gitti olmamalı bence. Yatırımcı başlamalı, devam etmeli, yatırımından mutlu olmalı ve sonuçta mutlu olmalı. Yani güzel para kazanmalı ve mutlu olmalı. Yatırım böyle bir şey bence.